Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Çatalca'da kamp vlogumuzdayız. Çatalca'nın adını söylemiyoruz. 1000 abone gelirse açık adresini, hatta koordinatlarını bile söyleyebileceğimiz bir yerdeyiz. Bugün ikimiz bir çiftiyle beraber ve uyuyan, hiçbir iş yapmayan Yasin'le beraber Çatalca'da bir kamp yapmaya geldik. İyi seyirler.
Mülteci, mülteci.
Hazır mısın eğlenceye? Alpay'la Sema burada sahnede. Oyun, şaka, bol kahkaha. ALPİAY Time'a gel, kop kop durma.
Her güne bir doz neşe, bizde plan çok bitmez ki hiçse.
Gezelim, gülelim, birlikte olalım. Bu kanalda hep iz bırakalım. Alpay Sema geliyor sahneye. Kahkaha, oyun, ne istersen her şeye. İzle bizi, enerjik kal. ALPİAY Time tam sana göre kanal. ALPİAY Time tam sana göre kanal. Birlikte geçen her an özel, bizimle gül, zaman güzel. Alpay Sema, YouTube'un neşesi. Her bölüm dolu eğlencenin öyküsü. Kutu oyunları, şaka, yolculuk. ALPİAY Time başlıyor, hazır ol, durdurma çabuk.
Decathlon masamızın <laughs> kurulumunu yap. Alpay şu an.
Evet. Bu kadar basit arkadaşlar.
Pratik.
Oy. Ama benim gibi hayvanca çekmeyin.
Ve masamız hazır.
Çalışıyor. Ben burada eğleniyorum.
Gölge bir yere koyalım ki arkadaşlar sonra çok
Çalışın hammallar.
Gel ocağımızın kurulumunu da yapalım.
Çok yoruldum abi.
Arkadaşlar bir taşımaya yardım mı etsek?
Ya ne kadar çalışkan bir ekip ya. Ya inanılır <laughs> gibi değil.
Ben 2 sefer taşıdım. Sıra sende.
Nasıl iki sefer taşıdın?
Evet.
Ben de iki sefer taşıdım.
Şuraları komple ben getirdim bu arada. Şunları. Şurada bir su var, onu da ben getirdim.
Şimdi arkadaşlar, herkesin kullandığı BİM'de A101'de bile satılan Orkamp'ın kamp ocağı. Şimdi bunu aldığınız zaman yanında bir tane tüp veriyorlar size ama bu tüpü sonradan almaya kalktığınızda 120-150 lira. Gereksiz. Gidiyorsunuz abi 40 liraya çakmak gazını alıyorsunuz. Açıyorsunuz. Bakın içinde
Yalan söylüyorlar. Bunlar Amerikan'ın oyunu.
Amerika değil lan, Made in Turkey.
Yasin, sen de mi 150 lira verdin şey?
Senin arkadaki tiplere.
<laughs> Ben bile inanamadım.
Hayır, şurada güzel bir bilgi vermeye çalışıyorum. Bölmez misin lütfen?
Oğlum ya odun şeyi nerede?
Atlayacağım sana ama.
Evet.
Arkadaşlar bakın, içinde bir tane büyük var. Ama bak, bunu çıkartıyorsunuz. Bu zaten diğerleri gibi sert değil, bu yumuşak. Bu gözüküyor mu? Gözüktü. Bunu takıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Kamp ocağını açıyorsunuz. Bu bilgiyi de herkes vermez size, kıymetimi bilin. Bunu böyle oturtuyorsunuz. Sonra bunu böyle kilitlediğiniz anda bu artık çakmak gazıyla bile çalışabilir duruma geliyor.
Hadi test edelim.
Kağıt mağat bir şey var mı? Yakalım bir şeyleri. Evet arkadaşlar.
Bugün hava kaç derece?
15-16 vardır rahat.
15-16. Biz daha soğuk bekliyorduk. O yüzden tedarikli geldik, böyle odunlarımız falan. Yasin yine de bizi sıcaktan yakmak istiyor. Pürmüzünü de getirmiş yanında.
Hazır mı?
İşi acemiliğimizi atıyoruz Yasin. Ben daha bunu kullanmayı bile bilmiyordum mesela.
Evet, bilmiyoruz. Bunu öğreniyoruz. Gel.
İşte ben sana bu yüzden dedim ki kameraman alalım yanımıza bir tane.
Ebru sakin.
Kimi alacağız?
Ben Serhan'ı alacaktım.
O kim la?
Benim bir kuzen.
Oğlum tanımadım.
Evet, büyük kavga.
Kameraman.
Yasin diyor kameramanımız yok.
Sen de kendine getirecektin bir tane kameraman.
Kimi getirecektin?
Ya Alpay açız, şunu indir lütfen. Aa, Yasin çok gergo.
Kuş avladım size.
Ben bundan sonra her gittiğim yerde Serhan'ı götüreceğim mesela. Kameramanım.
Kaç yumurta yapayım?
Kır dörtte hepsini kır.
5. 5 tane yumurta.
Kalanını da köpüşe veririz.
Bir şey diyeceğim. Alpay 1,5 dakika konuşma sürem var.
Sebep?
Sonra ben konuşacağım.
Ya nerede benim AirPods'um?
Ya ne AirPods'u? Hadi hızlı.
Hayır, mikrofon onu
1,5 dakikada yumurta pişirebilecek mi Alpay sizce?
challenge mı yapıyoruz?
Evet.
Ama düz yumurta olmayacak ki, sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta istiyorum. <laughs>
Şöyle biraz manzarayı çekelim ya. Şuradan çek.
Evet arkadaşlar, yumurta kırmanın en önemli şeyi, yumurtayı alıyorsunuz. İkincisini de alıyorsunuz. Tak diye vurduğunuzda bu kırılır. Size bu bilgiyi herkes vermez. Yani
Çok beceriksizsin mübarek sen.
hayır, yani kimse söylemez. Sen daha önce hiçbir YouTube kanalında gördün mü? Yumurtayı böyle vurursan kırılmama ihtimali yok diye.
Ama çok boş yaptın. Üzüldün mü? Bana kırıldı galiba.
Bak kırıldım.
Sen yumurta mısın?
Bunları alacağız, orada bırakmayacağız.
Evet, bunları buraya atıyor ama kamu spotu yapmayın boşuna.
3, 6. Biz zaten 4 kişiyiz, 8 tane rahat yeriz.
Tamam. Yeni misafirimiz var. Köpücük.
Zeytin var mı evde? Zeytin.
Bir daha yemeye başlamadı.
Midemi
Arkadaşlar bugün size çok güzel bir
Sucuklar düşecek.
Ocağı açtın mı?
dur da önce ocağa, tencereye ocağımıza koyuyoruz.
Ekliyoruz.
Ocağımızı açıyoruz. Pıst etti, ocak açıldı. Çok güzel bir sucuklu yumurtayı yapacağız. Bu tarifi de öyle her yerde bulamazsınız ha. <laughs> Anne ben sihirli yumurta istiyorum. Evet, tereyağımız erirken tam yumurtamızı çırpıyoruz.
Dur lan.
Evet, masamız bir tane olduğu için, o da dolu olduğu için maalesef böyle çömüyoruz. Yani yumurtanız bu kıvama gelecek.
Zaten hangi masada ocak olduğunu gör.
Bu kıvama gelmezse o yumurta olmaz. Tamam. Şimdi evet Sema Hanım, atın sucukları.
Azıcık daha şey olsun.
İçine de 3-5 tanesine kaçarsa aldırış etmeyin, proteindir. Bu zamanda en ufak proteine bile ihtiyaç var, değil mi? Evet. Tamam. Tereyağınız cazırdamaya başladığında sucukları atıyorsunuz. Ya at be kardeş. Ne bekledin ya? Bu sucukları da dilimleyen arkadaş çok yapışık dilimlemiş. Hiç güzel dilimleyememiş.
Hava sıcak çünkü.
Ona da buradan selam olsun.
Ve aleykümselam. Kamera arkası.
Bu kaynıyor.
İyi, çayımız da kaynıyor. Evet, bu videoya kaç beğeni isteyelim konumu açıklamak için?
1000.
Çatalca'dayız ama Çatalca'nın neresindeyiz? 1000.
1000.
Evet arkadaşlar. Bu videoya 1000 like gelirse geldiğimiz buranın konumunu da açıklıyoruz. Yalnız bu tereyağı çok oldu be.
Yok yok yok.
Hayır, sonra kolesterolden gideceğiz. Tansiyonumuz fırlayacak.
Şöyle. Tereyağdan gitti basın.
Sucuklarınızın rengi böyle olunca, anam yandım. Artık yumurtayı atmanın vakti geldi. Yine yumurtayı atmadan bir çırpıyorsunuz. Şöyle gezdire gezdire, yedire yedire yumurtayı maşallah attığınız zaman,
Oh. 5 dakikası var mı?
hayır, askeriyeye mi yemek yapıyoruz? Bu ne kardeş ya? Sonra böyle ılıl ılıl sucukları dağıtıyorsunuz.
Çay bardakları var.
Bu muhlama gibi oldu ya.
Harbiden.
Evet hani bunun içine biraz da kaşar koyun.
Bırak.
Bunu muhlama diye satabilirsiniz.
Çorba oldu lan.
Dedim size tereyağı çok diye.
Tereyağı değil, yumurta çoktu o tavaya.
Hayır.
Evet.
Tava küçük. Sucuklar yok olmuş.
Oğlum buna dana koysak dana da yok olur içinde.
Onun içine en fazla 5 yumurta kıracaktın. Kaç tane kırdın?
8.
Oha.
Ne 8 lan? 12-13 tane kırdım.
<laughs>
Yok la, 9 tane kırdım ya.
Doğru.
O yumurtanın olma ihtimali de yok. İki
Hayır
Pişer ya.
parça yapsaydınız bari.
ya.
Altı yanacak, üstü kalacak.
Ben karıştırıyorum.
Arkanda ateş var biliyorsun değil mi?
Yanmıyor ki.
Sıcaktır yine yani düşersin düşersen diye. İstersen bir ses et.
Elime mi süreyim? Kaç dakikası var yumurtanın?
4-5 ama ben dedim başlayalım diye. Bu yumurta çok çünkü.
Arkadaşlar ben şuraya doğru bayılıyorum izlemekten.
Ben o kadar
Saçmalama Yasin. Bayıldı. Bayıldı, tipe bak.
yemek veriyor.
Harbiden bunlardan şort çıkartsak Allah.
Sema güneşimi kapatıyorsun.
Gel güneşim buraya gel.
Üşüdüm ha ben. Bak çırpıyor falan.
Sen ne yapıyorsun? Buradan güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. O beni gelirse bu videoyu Yasin güzel. Ben seni gönderiyorum. Ben sana oradan gönderiyorum. Bu seni gönderiyorum. Ben istiyorum. Şey, yapma rezillik mi?
Abi karavanımız olsa böyle bir şey çekmeyeceğiz.
Ya böyle karıştırılır mı? Bakın böyle geldi. Bu oldu. Evet arkadaşlar böyle karıştırmayın. Sonra yumurta bu hale gelir. Yaptım ama şuralarından çevirmiyorsun. Ayağım yok. Bak bu yaptı.
Yağ kalmadı.
Ver ver ver.
Yumurtalar konuşuyor artık.
Alpay bir yumurta yapacaktın. Eline yüzüne başladı.
Hayır, siz dediniz bana kırın diye. Yumurta eve gitmez. Yağ eve gitmez.
Ben onu yağ için dedim. Yumurta için ben bir şey demedim.
Yumurta için de kır.
Ama oldu, sıvılığı gitti ama bakın.
Evet.
Tavada bir lokma bırakmayacaksınız işte.
Kimdi bunu olmaz diyen? Gelebilir mi buraya?
Daha tadına bakmadık.
Sen buna tuz atmıştın değil mi?
Tuz
Yo.
attı.
Yumurta attın ya.
Atmadım.
Oldu bence Yeto.
Oldu işte.
Az daha.
Patates kızartması yok mu?
Var canım.
Sırada onda.
Biz ama şeydeyken yapmıştık la Gökçetepe'de.
Yeto Alpay çok pişti ya.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Meşhur sucuklu yumurtamız. Hallişko'nun biricik aşkı. Çiğli yumurtamız hazır. Uçurtmamızı da uçuruyoruz. Bu arkadaş zengin, bunun drone'u var da.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hem ona konuşup hem buna konuşup çok karışacak.
Alpay ne yapıyorsun şu anda?
Yasin kayıda basayım mı?
Uçurtmamızın misinasını bağlıyorum.
Ama
Nasıl bu uçurtma bu böyle?
Arkadaşlar uçurtmayı Temu'dan aldım.
Şimdi. Tamam demesini mi beklediniz mi?
evet. <laughs> Biz onunla Göz göze geldik.
Bir göz selamı çak.
Göklerde kartal gibi.
Yok değil mi lan o?
Ha gök.
Yok.
Göklerde de.
Sema ne dedi? Göt mü dedi?
Gözlemedi mi?
Hayır. Gözde kartalın ne işi var ya?
Har şarkı gözle ilgili konuşuyorlardı ya.
Ay ne güzel.
O kadar çıkmaz herhalde. Bayağı bir düğümledim ben bunu.
Şöyle yapalım.
Köpücük de izliyor.
Tamam.
Yat. Yat aşağı.
Yedi mi hepsini?
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz kampta odun, balta
Kullanmayın.
kullanmayın. Yasin size şimdi anlatım olarak gösterecek. Az önceki kareyi yakalayamadık.
Bu çıkar mı yine?
Ne? Ben uzaklaşıyorum.
Aman dikkat edin lan kafamıza geliyor.
La bir de bana doğru sallıyor. Evet, balta nasıl kullanılmaz?
Yine çıkmaya başladı.
<laughs> Kanka bende testere var. Tam baltam var.
Neyse. Bunları tekrar bir sudan geçiririz şeyde.
<laughs> Yasin hiç iyi bir pozisyonda değilsin.
Nerede lan testere?
Arabada.
Aa!
He.
Yoksa
Evet arkadaşlar.
Onu bir yıka.
Kamplarımızın olmazsa olmazı nargile. Ama bir insan nargilesini böyle bırakmamalı. Yasin çok doldurmuşsun la bunu. Kim yaktı bunu?
Ben Ömer.
Doldurmuş la.
Değil mi? Sen Ömer'le içtik. Ebru. Ebru peçete getirir misin?
Evet arkadaşlar, devir ekonomi devri. O kadar çok koymanıza gerek yok. Öncelikle
Güzel olmazsa baştan yaptırırım ha.
oldu paşam. 3 tane kağıt havluyu masanıza koyuyorsunuz. Sonra tütününüzü Kağıt havluya döküyorsunuz. Bu bitti zaten artık.
Bence şeyde masanın alt şeyinde yap.
Neydi?
Kirleniyor masa çünkü.
Şu örtüyü çekelim. Evet. Havluya serdiğiniz peçetelerin üzerine iki kat kağıt havlu alıp iyice bastırıyorsunuz ki şerbeti peçeteye geçsin.
Niye bu nargile tütünleri şerbetli?
Yani bekledikçe şerbetleniyor zamanla. O aromasını şerbetle veriyorlar. Eğer bu şerbet almazsanız hem nargileniz yanar <coughs> hem de aşırı aromalı olur. Yani şerbetini almayan arkadaşlar da var ama ben alınması taraftarıyım.
Alpay bu nasıl kapanıyor ya?
Ne o?
Bu.
Nasıl?
Bastırıyor muyum?
Aha, bastır kafayı çevir. Tam kilitlendi. Kafanın da ortasına bir tane sipsi sokuyoruz ki tütünler içine kaçmasın. Güzelce tütünlerimizi bastırmadan yayıyoruz. Sonra ellerimizi siliyoruz. Temiz oluyoruz arkadaşlar. Sonra bu sipsimizi çıkartıyoruz. Çöplerimizi de yere atmıyoruz. Sonra alüminyum
Alpay şu şeyi alsana, peçeteyi oradan.
folyoyu şöyle önce, bunların tabii kesilmiş hazırları da var. Biz rulo alıyoruz. Rulo almak daha mantıklı. Daha tasarruflu. Şöyle bir kabaca ölçüsünü aldıktan sonra biraz pay bırakarak cırt diye kesiyoruz. Ondan sonra nargilemize gergince bir şekilde, evet arkadaşlar, nargilemizi böyle güzelce folyoyu gergin bir şekilde sardıktan sonra
Bir dakika.
Normalde bunu kürdanla yapıyoruz ama şu an kampta olduğumuz için ortasına bir tane birazcık büyük bir delik. Ondan sonra etrafına daha küçük delikler ama maalesef bunu yapması çok kolay değil. Ve nargilemizin kafası hazır.
Sana geliyor mu?
Ondan sonra nargilenin alüminyum
Mantıklı değil mi?
Ay.
folyomuzu topluyoruz. Ne? Çabuk bitiyor ha onun şarjı.
Bana ne ya?
Ha, mangalı yakarken yerlersin.
Kanka. Benim aradığım buymuş.
Bu da mı Temu?
Tabii ki.
Link lütfen.
Saçım oluyor mu?
Ne? Ha.
Yasin bence bunu almalıyız.
Süpürge de oluyor.
Nasıl süpürge?
Tabii. Arkasına filtresini takıyorsun, süpürge oluyor.
Wow. Biz niye böyle bir şeyler görmüyoruz Temu'da?
Ben biliyorum bunu. Şenol abi aldı hatta bana linkini attı al, al dedi.
He, ben Temu'dan mı aldı o da?
Aha. Tek.
Ama o benim kadar ucuz almış olamaz.
Bilmiyorum kanka. O bayağı önce aldı ama ya.
Tamam, ben 335 liraya aldım onu.
Kaç?
335.
Şu an 700-800 falan diye biliyorum.
Zaten 700-800 de ben Temu'nun bug'ını buldum.
Nasıl bug'ını buldum? Bize niye paylaşmıyorsun o bug'ı? Biz
Kanka beğendiğin ürünü arkadaşlar bunu da siz uygulayın. Bir ürün mü beğendiniz Temu'da? Hemen favoriliyorsunuz ve günde 2-3 kere o ürüne gir çık yapıyorsunuz. Ondan sonra Temu size o efsane indirim sakın kaçırma diyor.
diye mi
Tak o arada bir giriyorsunuz. O indirim kampanya.
öyle yapalım.
Bu kafamız da hazır.
Güdüm be.
Zor dayanıyorum.
Bayağı kötü oldu Yasin. Yasin her
Evet.
Yani ateş şu vaziyetteyken.
kamp dönüşü. Bir şey söyleyeyim mi? Yasin her kamp dönüşü arkadaşlar yani kampa niyetlendiğimiz vakit hastalanıyor.
Gözükmüyorduk ki.
Gerçekten ama.
Ve kampa gidelimi de ben söylüyorum.
Gerçekten.
Evet, kamp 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 diye tutturuyor. Her geldiğimizde söyle.
Nedenini söyleyeyim mi? Şimdi o esrarlarla gittiğimizde ne oldu?
Kafam ıslak ve başım ağrıyor.
Büyük ihtimal zehirlendi mi bilmiyorum da ben evden belirli bir süre uzaklaştığım zaman ben hasta oluyorum. Ben onu fark ettim. 2-3 gün sonra ben gidiyorum abi. Benim şeyim 2 gün.
2 gün olmadı geleli.
Evet ya. İkinci gün olmadı.
Bugün için demiyorum ya. Bugün üşüttüm ben zaten belli balkonda.
Evet arkadaşlar, bugünkü kampımızın da sonuna geldik.
Bakayım kendine yapalım. Gün içinde ne yaptık belli değil.
Neler hissediyorsun?
Bok gibi saçıma bak.
Tıraş köpüğü.
Saçlarım hala ıslak ve başım ağrımaya başladı.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Hiç mutlu değilim.
Sema, bu hikayede yanan Sema olduğu için onun adına çok üzgünüm.
Arkadaşlar
Yanan değil, ıslanan.
Bunun bir intikamı olacak ben Sema kardeşimin tek başına bu intikamı yapmayacağını.
yakında
Ben hep konuşurken sen araya giriyorsun.
tam sustum işte.
Bu 5000 kez oldu.
Sustum. Aşkım sustum.
Yakında Alpay'a kışkırtma geliyor.
Girme araya Yasin.
Ne diyeceğimi unuttum.
Alpay'a kışkırtma geliyor.
Yasin bir sus da.
Of, unuttum ne diyeceğimi.
Tam işte Alpay'a kışkırtma geliyor diyecektin, o kadar.
Sus da.
Sema tek başına yapamaz, biz birlikte yapacağız diyecektin. Ben senin sonraki cümlelerini de biliyorum.
Sağ ol ya. Hayır.
Evet, onu dedin.
Hayır. Hayır.
De.
Sana ne?
Hayır.
De.
Hayır.
Kavga mı edelim binlerce insan için?
Arkadaşlar Sema bunun altına kalkmayacağını, bunu yanına bırak, bak beni sinirlendirdi, cümlelerimi şey yapamadım.
Kalkmayacağım.
Yanına bırakmayacak. O yüzden takipte kalın ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye.